Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle Empire Total War serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu Allah izin verirse bu serimizdeki dördüncü bölümümüz olacak arkadaşlar. Ee, şimdi oyuna geçmeden önce şunu söyleyeyim. Benim üçüncü bölüme, bu serideki üçüncü bölüme biraz az izlenme geldi. Gerçekten de güzel gidiyorduk. Gerçekten de hani ilk iki bölüm hani benim e, şeyime göre, yani benim e, nasıl denir? Yani benim e, yorum, yani ne diyorum ben ya, her neyse. Yani ilk iki video e, biraz beğendim, yani izlenmeler hoşuma gitti. Ama üçüncü bölüm gerçekten de biraz kıt kaldı yani. O beni üzdü açıkçası arkadaşlar. Ama sorun yok yani, sadece onu söylemek istedim yani. Biraz hani daha videolarıma, e, videolarımı izleyip like atarsanız bana daha da destek olmuş olursunuz. Biraz ihtiyacım var açıkçası. Şimdi öncelikle iki bin yirmi bir yılına girdik arkadaşlar. Şu an bugün hani bir Ocak Cuma e, akşam. Yani ne zaman atarım bilmiyorum ama hepinize yeni yıl hayırlı uğurlu olsun. Allah e, hepinize güzel yıllar nasip eylesin. Şimdi önceki bölümde neler oldu kısaca bir özetleyelim. Şimdi e, hatırlıyorsanız e, Avusturya'ya karşı e, bir şey yapmamıştık pek de. Yani Sırbistan'ı kuşatmıştı Avusturya. Buradaki ordumuzla kolay bir şekilde püskürtmüştük. Şimdi ben bunları Bosna'ya yollayacağım.
Hazırlanın. Marş. Ek emriniz var mı?
Burada arkadaşlar e, fena bir ordu e, kurmadan, yani güzel bir ordu kuracağım. Fena bir ordu kurmadan nasıl bir cümle olduysa. Buradaki kurduğum orduyla da Hırvatistan'a, oradan da hani burada kuracağım ordu Viyana'ya belki ilerleyemeyebilir ama Hırvatistan'a ilerler yani. Burada da güçlendireceğimiz orduyla Macaristan'a yürüyeceğiz. Onun dışında e, maalesef ki Bağdat elimizden çıktı. Ta ilk bölümde yaptığım salaklık hani geçenki bölümde bizi birazcık vurdu. Gerçi geçenki bölümde de, bölümde mi kaybettim ya? Galiba ikinci bölümde kaybetmiştim arkadaşlar. Gürcistan'ı fethettik, en önemli olay. Gürcistan'ı fethettik. Şimdi buradaki ordu arkadaşlar, Rusya ile bir barış yapmaya çalışacağım. Ve buradaki orduyla Safevilerin üzerine yürüyeceğim. Şu an Rusya gerçekten çok arka planda. Benim için en önemli savaş, en önemli nokta Safevilerle olan savaş. Gelecek turda zaten Kiev'i alacağız. Hiç adam akıllı ordu yok.
Emirleriniz için hazırız.
Benim buradaki ordular.
Majesteleri.
Bu arada oyunun sesi mi? Yo, iyi. Bir dakika. Ha şu müziği de bir açayım diyeceğim. Müzik de açık. Niye çalmıyor?
Vallahi bilmiyorum ama çok bana sesi az gibi geldi de. Neyse. İsterseniz arkadaşlar bu turu burada bitireyim. Zaten başka bir şey kalmamıştı yapacak. Güzel de bir gelirimiz var. Oo, ben bu nazırları unuttum ya. Güzel güzel. Ben bunları unutmuştum. Şimdi bak bu adam gerçekten de iyi diyecektim de çok da iyi değilmiş. Yani ekonomik olarak bize sorun yaratabilirmiş bu. Bakalım şöyle bir arkadaşlar. Vallahi bu iyi ya. Bu harbiden iyi. Muhammed Ethem. Bunu alayım arkadaşlar. Ben şöyle başvezirin yerine. Evet görüyorsunuz. Bayağı bir iyi oldu. Güzel güzel. Neyse bu turu burada bitireyim arkadaşlar. Biraz gelir düştü maalesef ki. Hadi bakalım. <clears throat> Evet şu an Avusturya'nın hamleleri gerçekten önemli. Avusturya ve Safeviler ne yapacak çok merak ediyorum. Vallahi hiçbir şey yapmadı ya neredeyse. Yani ele alınır öyle ciddi bir şey yapmadı yani. Vallahi benim işime gelir vallahi arkadaşlar. Yani Hırvatistan'da öyle güçlü bir birlik tutmazsa Hırvatistan'da alırım ben. Sonra Macaristan veya Viyana akarız yani. Safeviler de bir şey yapmadı yani. Bilmiyorum. <clears throat> Burada arkadaşlar şimdi gelecek turda e, iyice artık neyse sorun olmaz. Orada zaten donanmamız var. Gelecek turda artık Bağdat'ı tekrardan Türk yurdu yapmak için yani Türk yurdu yap ya gerçi şu an hani hala e, şehir Türk de hani Türk yurdu yapmak için deyince biraz yanlış konuştum. Safeviler de Türktür arkadaşlar. Şii Müslümanlardır ama onlar. Biz ise Sünni Müslümanlarız. Şimdi ayaklanma çıkmış. Okey, çok güzel. Ankara'da arkadaşlar, Anadolu'da bir tane alim yetiştirmiş. Hemen bunu Konya'ya yollayalım. Aa evet. Burada da arkadaşlar Gürcistan'ı fethettik ya. Gürcistan'da bir tane okul varmış şurada. Bu okulda da hemen ee, şeye başlayalım. Dur. Burada Halkalı Süngü'ye başla. Bu okulda buna başla. Aynen. Mora'da işçi ayaklanması varmış. Şurası biraz zarar görmüş. Valla biliyorum arkadaşlar, belki kızacaksınız bu hareketime ama
Marş!
ben şey yapacağım.
Burada arkadaşlar Mora'yı boş bırakacağım. Bilerek Mora'da isyan çıksın ve ben bu isyanı bastırayım. Hani bir daha isyan çıkarmaya fazla şey yapamazlar. Cesaret edemezler gibi geliyor. Okey. Onun dışında Gürcistan'dan bayağı ayaklanma falan haberleri geliyor. Evet, Erdel'de de yıkmışlar bu kışlayı. Bu orduya takviye vermiştik zaten. Askerlerimiz basılmış. Heh. Tamam, o önemli değildi. Şimdi şu önemli arkadaşlar. Buradaki topladığımız ordu hemen şöyle gelsin.
Marş! Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Abi hiç süvari asker yetiştiremedik mi ya?
Hizmetinizdeyim.
Sen gel abi şöyle.
Hazırlanın. Marş!
Başka nerede asker basmıştık?
Ek emriniz var mı?
Ee, bir dakika. Şurada arkadaşlar bir tane atlı asker basacağım. Bu orduya da takviye veremiyormuşuz şu anda. Burada da isyan çıkacak. Valla Gürcü isyanıyla da baş etmeye çalışacağız arkadaşlar. Biz en iyisi bir yerde yaptığımız e, bir yatırım mıdır artık nedir? Yani parasal anlamda biraz rahatlamamız lazım. Valla neyse salla ya. Şu anda Kiev'i alacağım arkadaşlar.
Evet efendim. Savaşa hazırlanın.
Evet. Normalde burada savunma savaşı yaparım. Yani riske atma. Ee, ve
Yerleşim yeri kuşatıldı.
daha avantajlı bir duruma düşerim ama arkadaşlar saldıracağım yani burada. Çünkü Rusya ile bir an önce barış yapıp e, biraz yönümü açıkçası Safevilere çevirmek istiyorum. Şu Yeniçerileri de yolla şu orduya.
Efendim emirleriniz?
Dur. Hı.
Sola marş!
Hadi bakalım saldıralım.
Kuşatma başladı.
Çok güzel arkadaşlar. Yeniçeriler burada takviye birlikler olarak geldi. Ben bunlar e, sınır dışında kalır zannediyordum. Güzel oldu. Hadi bakalım. Sınırsız yaptırım gücüne sahip bir hükümet. Jefferson Amerika'nın üçüncü başkanıymış. Olabilir. Olabilir. Her videoda diyorum arkadaşlar şuraya keşke bir Türk büyüğünün lafını koysalar diye. Ama Total War'ı bu konuda tebrik etmemiz lazım ki gerçekten güzel lafları koyuyorlar yani. Öyle boş beleş laflar değil yani. Ya şurayı hiç sevmiyorum ya. Şu evler var ya arkadaşlar. Şu orta çağdaki Malazgirt, Pasinler, Mohaç veya e, e, şey Otluk e, Otlukbeli öyleydi galiba. Otlukbeli'ydi. Akkoyunlarla Osmanlılar arasındaki savaş. Öyle ovalarda yapılan savaşlar çok arazi olarak hoşuma gidiyor. Şuna baksanız arkadaşlar ya. Ya bu evlerin yanına böyle askerleri konuşlandıramıyoruz bile.
Neyse çok fazla söylenmeyelim. Şunları hemen yerleştirmeye başlayalım. Tek tüfekli birimim azaplar. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada azarlar yazıyor ama bunun orijinali azaptır yani ya. Bize okulda da öyle öğretiliyor. Benim kendi bilgim de öyle. Azaptır yani. Ee, delileri de şöyle kanada alayım. Okey. Nereden geliyorlar? Tam arkamızdan. Okey. Gelin abi. Hızlandırıyorum. Şu da hızlı. Sen de hızlı. Bunların üçü hemen ee, nereye? Şuraya ya da şuraya hızlı bir şekilde gelsin. Başı bozukları da şuraya hızlı bir şekilde alayım. Azaplar. Hocam siz şöyle gelin ya. Sen de hızlı. Müsellemler. Görüyorsunuz ya. Konuşlandıramıyorum ya. Heh, şöyle hızlı. Süvarileri şöyle kanada alayım. Genelde şöyle alayım. Hadi bakalım. Hızlı bir savaş olacak gibi geliyor arkadaşlar. Vallahi delilere direkt hücum emri vereceğim. Abi ateş edin. Saldır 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 saldır. Bekleme abi, saldır saldır. Abi direkt ilk ateşten kaçmaya başladılar ve direkt geri çekildiler. Çok güzel. İşte arkadaşlar süvari hücumu çok etkili bir şey. Dur abi sen de ateş etme ya. Zaten sen hani e, pozisyon alana kadar yani savaş bitti. Girin abi şunlara. Girin girin girin. Dalın. Siz de hocam. Şöyle. Biraz yakınlaştırıyorum arkadaşlar. Vallahi görüyorsunuz arkadaşlar. Ya hani ben böyle dediğim zaman genelde bir şey oluyor yani. Yani sırf beni e, kötü durumda bırakmak için. Yani bu artık nasıl bir şey? Yani mesela arkadaşlar bir şeyi çok iyi yaparsınız da o işin ustasının yanında yapamazsınız ya. Rezil olursunuz. Aynı onun gibi bir şey bu. Yani çok övüyorum arkadaşlar. Yani yakın dövüşte hani ben yakın dövüş oynuyorum arkadaşlar. Osmanlı ile yakın dövüş oynadık. Yeniçeriler şöyledir böyledir. Bir anda yani o birimlere bir şey oluyor. Bir anda yeniliyoruz mu diyeyim artık. Beceremiyorum mu diyeyim o taktiği. Bir şey oluyor bir anda. Hadi abi koş.
Yani gerek yok aslında ama gördüğünüz gibi mahvettik düşmanı. Hadi abi. Hızlandırıyorum arkadaşlar. Zaten bitti yani savaş. Çok uzun sürecek bir savaş değildi. Hadi abi. Aman abi bizim delileri kaybetmeyelim de. Şu an bütün Osmanlı ordusu içerisindeki tek atlı birim yani deliler. Yani bu, bu ordudaki deliler. Çok güzel. Gördüğünüz gibi kahramanca zafer. Yani aslında çok şekilli şukulu bir savaş değildi açıkçası arkadaşlar. doksan kayıp. Çok da kayıp vermemişim. Güzel. Kiev Türk yurdu haline geldi. Güzel oldu. Şuraları hemen tamir et.
Evet. Sola marş.
Takviye veremiyor muyum bunlara ya? yedi yüz on diyor. Vallahi e, bir şeyden vazgeçeceğim arkadaşlar. Buradaki... Heh, bir dakika. Artık bu turda bittiğine göre arkadaşlar. Benim burada bir tane general oluşturmam lazımdı ama. Ha gerçi... Yo, tur atladık. Benim param nereye gitti bir anda böyle bitti ya? Gerçekten hiç anlamadım arkadaşlar. Bir anda... He, bunlara takviye falan verdik ya. Okey. Neyse arkadaşlar, elimizde biraz para kalmış olur. Yani yine şunlara takviye verelim de. Hatta şöyle yapalım. Ee, dur. Aynen. Aynen. Heh, çok daha güzel oldu. Bunların hepsine takviye. Abi buna niye veremiyoruz ya? Bunu iptal mi etsem? Ya da kalsın ya, elli bir kişi az mı sanki? Tamam arkadaşlar, bu turu yine burada bitireceğim. Bakayım şöyle hani yapacak başka bir şey kaldı mı? Yüksek ihtimal gelecek turda birçok yerde isyan çıkacak ve gelecek bölümde isyanlarla uğraşacağız arkadaşlar. Çok videoyu uzun tutmak istemiyorum.
Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Buradaki ordu da şunlarla birleşsin.
Hazırlanın. Efendim, emirleriniz?
Bu da gelsin böyle. bir, üç, yedi.
Evet lordum.
Bir de general vereceğiz. Vallahi arkadaşlar burada toplayacağım orduyla arkadaşlar. Bir de general veririz bunlara. Ben Bağdat'ı geri alacağıma inanıyorum açıkçası. Savunma savaşıyla kazanacağıma inanıyorum yani. Hadi bakalım bu turda burada bitirelim yavaştan. Görüyorsunuz arkadaşlar. Askeri alanda dünyanın en iyi e, ikinci devletimiz. Yok. Üçüncüsüyüz arkadaşlar. Normal yani Osmanlı ile oynuyorsan askeri yani genelde iyi olur. Atlıyorum arkadaşlar turu. Hadi bakalım.
Aa, yapma ya. Rusya ile yapacağımız barışı unuttuk arkadaşlar ya. Kötü oldu. Da neyse. Ya şu ticaret yolunun yağmalanması kadar da kötü bir şey yok ya. Bir de bu oyunda uyarı gönderme diye bir şey yok arkadaşlar. Yani mesela E U dört gibi, Europa Universalis dört yani. E U dört gibi oyunlarda hani uyarı gönderiyorsun. Hani diyorsun ki yaptığın hareketlere dikkat et. Ya da işte şu şu devlete saldırma. Biraz uyarı niteliğinde böyle şey yapabiliyorsun. Baksana köyümü yağmaladı ya. Yani ama bu oyunda öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani te hani ebesinin örekesindeki ticaret yolu mesela e, Fas şeye, Berberi devletlere zarar vermek istiyor. Ya da Berberi değil. Mesela kime? İtalyan devletlere zarar vermek istiyor. O ticaret yolunu yağmalıyor. E, o ticaret yolu hani beni de etkiliyor. Ben de oradan kazanç sağlıyorum. O yüzden böyle anlaşmazlıklar olabiliyor. Bu arada şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu köy yağmalama işi Rusya hep yapıyor bu oyunda. Hayatımda hiç şu oyun oynarken köy yağmalamadım ya. Gerçekten. Hiç köy yağmalamadım. Hatta şöyle söyleyeyim yani bu hani oyun nasıl olsa diyeceksiniz ama gerçekten bu ince düşüncelidir.
The ruling classes have written a letter of demands.
Ben bir kaleyi kuşattığım zaman arkadaşlar görüyorsunuz. İsyan haberleri geliyor. Yani ayaklanma bildiğin çıkmış isyan. Bir kaleyi kuşattığımda arkadaşlar surları bombalayarak düşürüyorsun da sur, açılan gediklerden hücum ediyorsun ya. Ben bir yerden suru yıkarım, ikinci yerden yıkmam. Hiç yıkmam. Hep bir yerden yıkarım. Surlara zarar gelmesin diye. Tabi sonrasında tamir ettirdiğimiz için de kendime yarar sağlamak için. Görüyorsunuz. Şerefsiz Rusya ne yapacak başka yani? Yapacağı yok, bir şey yok. Yapma ya. Bayağı bir yağma haberleri ve isyan haberleri geliyor. Bir de Saksonya adında bir devlet yıkılmış.
Marş!
Bunlara takviye ver. Neyse. Şunları hemen hızlı bir şekilde dağıtalım.
Hazırlanın! Zafer!
Abi yüz yedi kayıp ve hepsini temizlemedik ya. Nasıl olabiliyor bu ya?
İleri marş! Sola marş!
Gerçekten garip ya. Onun dışında burada isyan çıktı mı? Aynen, burada da isyan çıkmış. Orada ama takviye almış. Gelecek bölümde arkadaşlar yavaştan çünkü bitireceğim videoyu. Ee, Erdel'de çıkan ayaklanma ve Mora'da çıkan ayaklanmaları bastıracağız. Orada takviye almamış ya. Yapma. İnşallah burada kazanabiliriz ya. Yine bir salaklık yaptık açıkçası. Vallahi ben kazanacağımı düşünüyorum ama inşallah yani. Hani bunların sayısı sekiz yüz kişi olsa. E, buradaki ordu kaç kişi abi? E, Yunanistan'daki. Abi ciddi misin sen ya? üç yüz elli dokuz kişi.
Abi çok kötü. Gerçekten de çok kötü arkadaşlar bu. Yani çok az kişiyiz burada. Takviye almadı ordu. İnşallah kazanırız yani. Biraz zor ama
İleri marş.
sen tedbirini alma, sonra da inşallah kazanırız. Değil mi arkadaşlar?
Hazırlanın.
Tevekkül inancı diye bir şey var İslamiyet'te. Hemen burada da bir general oluşturalım.
Hazırım ve emir.
Şurada da oluşturalım hemen. Bu arada arkadaşlar ben onu görmezden geliyorum. Size çaktırmıyorum falan değil. Yani haritada gezerken böyle hafif droplar ve F P S düşüşleri olabiliyor. Bu gerçekten benimle alakalı bir durum değil. Oyunun optimizasyon ayarlarında bir sorun var. Tamam abi olur. Bu general de fena değil. Gelecek turda saldıracağız arkadaşlar oraya. Hatta şimdiden saldırsam ya. Saldır ya. Güzel olur. Şurayı e, tamir et. Burayı da buraya tamir etmeye para kalmadı. Her neyse arkadaşlar bu tur, e, bu bölümü burada bitireyim yavaştan.
Evet efendim.
Burada güzel bir ordu kurduk ve en önemlisi Kiev'i fethettik. Şu anda aa, unutmayalım bak. Rusya ile barış yapacağız. Onun e, şeyini yollayayım. Yani barış iste, isteyeyim onlarla. Ben zannetmiyorum kabul edeceğini ama. Yani onun yararına olur aslında barış. Dur ya. Heh, şura. Buradaki orduya da hemen takviye verelim arkadaşlar. Tamamdır. Evet şimdi isterseniz yavaştan bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Bu bölümde gördüğünüz şu Kiev'i fethettik. Görüyorsunuz. Ee, şimdi Rusya'ya bir barış antlaşması sunacağım. Dediğim gibi yani kabul edeceğini zannetmiyorum. Güzel de bir ordu kurduk burada. Fena olmayan.
Efendim, emirleriniz?
Bağdat'a yürüyeceğim. İnşallah Bağdat tekrardan Sünni Müslümanların yurdu haline gelecek. Hadi bakalım. Rusya barış teklif edeyim. Kabul etmedi. Her zamanki gibi. Hatta tehdit edelim. Yok yine. Yine yine. Neyse arkadaşlar. İsterseniz bu bölümü burada bitireyim. İkide bir de şunu deyip duruyorum. Bitireyim artık artık. Yani isterseniz bölümü. Ee, beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala destek olmak istiyorsanız da abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hani gelecek videolardan haberdar olursunuz. Ve bu sayede benim izlenmelerim yükselir. Siz de attığım videodan haberdar olursunuz. Bu kadardı arkadaşlar bu bölüm. İnşallah eğlenmişsinizdir. Görüşürüz arkadaşlar.